Şimdi bazı karşılaşmalar vardır. Onu ilk gördüğümde aslında bir yerden tanıyordum dedirtir bize. Bu tuhaf ruhsal aşinalık hissi gerçekten daha önce yaşanmış bir şeyin yansıması mı? Gökyüzündeki bununla ilgili ipuçları var mı bize?
Şimdi burası aslında geçen hafta konuştuğumuz konuya atıfta da bulunmuş olalım.
Hı hı.
Bahsettiğimiz o karmik, kadersel, ikiz alev konularına da bize işaret verir. Sadece burada bakmamız gereken alan bir flört, bir evlilik gibi değil de arkadaşlıklarımız da öyledir. Uzun zamandır birisiyle bir arkadaşlık kurarız.
Hı hı.
Fakat birisi gelir, daha 3-5 aydır tanıyoruzdur o kişiyi ama içimizden bir güven duyma ihtiyacı hissederiz, her şeyimizi anlatırız.
Evet. Hı hı.
O iki arkadaşın da aslında sinastri haritasına baktığımız birbirlerini şifalandırıyorlar anlamına gelir burası.
Hı. Ah, çok güzel.